Arkadaşlar, bugün sizlerle ROS alanında, Robot Operating System alanında çalışmak isteyen bir robot mühendisin veya başka bir mühendisin hangi özellikleri genel olarak sahip olması gerektiğini tartışacağız. Bunu neden tartışıyoruz? Çünkü arkadaşlar bunu Discord'da Kadir sordu, sağ olsun, buradan ona selam gönderiyorum. Ben de bunu genç arkadaşlar için aslında gerçekten genç veya daha bu alanda girmek isteyen arkadaşlar, arkadaşlar, bütün arkadaşlar için yararlı olacağını düşünüyorum. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. E, ROS alanında eskiden daha kısıtlıydı işler. Şimdi günümüzde o kadar çok e, ROS alanında iş var ki sadece bu maddelerle sınırlamak doğru olmayabilir. O yüzden unuttuklarım olabilir. O yüzden siz lütfen e, varsa e, aklınızda bulunanlar lütfen bunları da aşağıya eklemeyi, e, yorum olarak eklemeyi unutmayın. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. E, her işin, her pozisyonun, her firmanın istedikleri de farklı olabilir. O yüzden e, dediğim gibi varyasyonlar olacaktır. Bunlar benim genel olarak gördüğüm, piyasada gördüğüm neler istedikleri e, firmaların ve e, kendim neler edinmeye çalışıyorum. Bunlara göre toparladığım maddeler. Öncelikle Robot Operating System ne arkadaşlar? Bununla başlayalım. Robot Operating System aslında bir operating system değil tabii ki de. Robot Operating System aslında e, robotik alanında e, daha çok yoğunlaşmış araçların toplandığı bir framework diyebiliriz. Yani e, örneğin mesajlaşma sistemi. Mesela bir programda bir şey üretiyorsunuz. Mesela bir e, object detection programınız var. Kameradan veri nasıl bu programa gidecek? Buradan çıkan hani mesela bulduğunuz kedi var, köpek var, etrafta bazı şeyler var. Bunlar nasıl robotun diğer e, programlarına gidecek? Bunu çok basit bir şekilde yapmanızı sağlıyor. Bunların yanında e, compilation yani derleme e, araçları sunuyor. Bunlar yanında daha bir sürü e, araçlar sunuyor arkadaşlar. Yani e, ana olarak Cplusplus ve Python'ı e, kullanı-, kullanıyorsunuz. Ve şu an arkadaşlar çok güzel bir geçiş sürecinde ROS. Yani ROS bir kullanıyorduk hep ve e, artık ROS iki geldi. Artık bütün herkes ROS ikiye doğru geçmeye başlıyor. Çünkü ROS birin e, desteği e, önümüzdeki yıllarda bitmiş olacak ve herkes ROS ikiye geçecek. ROS birde bilinen bazı, e, yani bildiğimiz hatalar var. Zaten siz de uğraşıyorsanız bilirsiniz. E, bunlar ROS ikide giderildiğini e, kısmen de olsa görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman birinci maddeyle başlayalım. Birinci madde elbette ki ROS konusunda e, yeterlilik. Yani bir işe başvuruyorsunuz ROS'la ilgili. E, tabii doğal olarak size servisler, e, action, action'lar yani e, node'lar, topic'ler, bunlarla ilgili genel sorular gelir arkadaşlar. E, bunları e, çok rahatlıkla e, cevaplayabiliyor olmanız lazım. ROS Master'ın işte görevini e, biliyor olmanız lazım. Bunları, node'ları nasıl birbirine bağlayacağınızı vesaire biliyor olmanız lazım arkadaşlar. Hani bunu tabii ki de geçiyorum ve ana bazı kütüphaneler vardır. Hani bunları da biliyor olmanız lazım. Belki mesela bir standart mesajları falan yine e, yaklaşık olarak biliyor olmanız lazım. İkincisi de arkadaşlar programming skill'leri. Yani programming e, yeteneklerinizde elbette ki R O S'la ilgili olması lazım. Yani e, Cplusplus ve e, Python bu alanda dediğim gibi desteklenen iki ana dil ve bu iki dili de iyi bilmeseniz de bir dili çok iyi biliyor olmanız lazım. Mesela yani tabii çok iyi biliyor her zaman için hani biliyorsunuz biraz arada bir kavramdır ama yani yeterli olmanız lazım, öyle söyleyeyim. Örneğin Cplusplus e, bu alanda çok kullanılır. Neden? Çünkü robotlarda da hız lazımdır. E, o yüzden C plus plus'la hıza erişebilirsiniz. Cplusplus iyi biliyorsanız tabii bu bir avantajdır. Öte yandan tabii günümüzde de açıkçası ben de kullanıyorum. Python hız konusunda o kadar iyi değil ama onun arkasında gelen kütüphaneler yeteri kadar hızlı çünkü C veya C plus plus'ta yazılıyor veya başka dillerde. Siz bu kütüphaneleri kullanarak yeterli hızlara ulaşabiliyorsunuz ve yazım hızı, yani programı yazma hızı C plus plus'a göre çok daha e, üst. Tabii ki de ChatGPT ile C plus plus yazım hızını da belki Python'a eşitleyebilirsiniz. Artık e, orası bambaşka bir e, bambaşka bir videonun konusu. Değişik e, çağlardan geçiyoruz şu anda arkadaşlar. Bir de arkadaşlar robotik konusunda bir sonraki maddede yani robotik konusunda deneyim gerekli. Robotik konusunda şöyle deneyim gerekli arkadaşlar. E, R O S'ta gerçek robotlarla çalışmış e, insanlar tabii ki de tercih edilir. Neden? Çünkü o adam görmüş yani. Mesela bir robotun bir yerden geçerken ne gibi sorunları olabileceğini, işte e, navigasyonun, navigasyon nedir? Bir robotun şuraya git dersiniz. Navigasyon sizi oraya götürür. Ne sorunlar oluştur, oluşturduğunu veya oluşturmadığını, ne konularda iyi olduğunu, ne konularda iyi olmadığını, bir robotu, bir reklam filminde bir robotunu gördüğünde bu robotun şu şu sorunlar olabileceğini hemen söyleyebiliyor olmanız lazım. Özellikle bu alanda, yani e, robot alanında benim yükselerek yükselen e, iki yıldız görüyorum. Birincisi arkadaşlar manipülasyon. Yani işte manipülasyon nedir? E, bir robot kolunuz var. Bu robot kolunuzda bir e, cismi nasıl işte e, manipüle edeceksiniz? İşte ittirebilirsiniz, alabilirsiniz vesaire vesaire. Bu alanda arkadaşlar çok fazla e, iş gerekiyor çünkü e, manipülasyon arkadaşlar hem zor, e, iyi bir derecede kontrol bilmeniz lazım vesaire. Hem de arkadaşlar daha çok anormal gelişmiş durumda değil. Siz yavaş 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 e, şimdi değişik objeleri e, robotları robotlara tutturmaya çalışıyoruz. E, tabii teknoloji da gelişiyor bu, bu sırada. Teknoloji geliştikçe daha değişik şekillerde objeleri tutturabiliyoruz. Eskiden mesela çok basit e, objeleri tutabiliyorduk. Şimdi biraz daha gelişiyor, biraz daha gelişiyor. O, yani kısacası arkadaşlar e, bu alan gelişmeye çok açık. Bir diğer alanda e, navigasyon. Navigasyon yani otonom araçlardan görüyorsunuz. Sürekli ilerliyor ve hala ilerlemeye çok açık bir alan. E, ve bu alanda da çok fazla e, mühendis ihtiyacı var. Benim gördüğüm tabii bu. E, neden? Çünkü e, robotlar, taşıma robotları geliyor. İşte e, kargo götüren robotlar geliyor. Taşıma robotları biraz daha böyle insansız ortamlarda, işte mesela e, Amazon Warehouse'da diyelim, e, ürünleri taşımaya yönelik mesela. İşte hastanelerde robotlar taşıyor bazı şeyleri mesela. Hiç kimse artık herkes e, işten ayrıldı diyelim fabrikada. Eşyaları birden bir yere e, gece vardiyasında götürüyor falan vesaire. Yani böyle bir sürü e, taşıma robotları vesaire vesaire veya da evin içinde dolaşan robotlar. Bunların hepsi arkadaşlar navigasyona ihtiyaç duyuyor ve navigasyon güvenilir olması lazım. Neden? Çünkü siz şuradan şuraya git dediğinizde bin bir türlü şu an size e, yani zaman yetmez, e, sorun çıkabiliyor navigasyonda. En basitinden önüne e, köpek geçebilir robotun. Ve ondan sonra nasıl bir yol çizecek, nasıl alternatif yollar çizecek vesaire, e, bunları çözmeye çalışıyor kısacası navigasyon. Ve güvenilir bir şekilde. Ve sürekli etrafı gözlemleyip etraftan sürekli bilgi alıp bu bilgiyle kendi haritasını, evin haritasını veya fabrikanın haritasını güncelleyecek. Hani bu şekilde düşünebilirsiniz. Bir sonraki maddede arkadaşlar e, Software Development Skills. Yani tabii İngilizce söylüyorum, hani İngilizce işlerde de hani bunları e, kullanabilin diye. Burada da arkadaşlar e, yani kısacası şöyle söyleyeyim. İşte Git'ten tutun da e, debugging, ondan sonra e, yani hata ayıklama, işte software hani böyle yazılımdaki design e, prensipleri vesaire, böyle şeyler de önemli tabii ki de. E, bunları da e, iyi oranda e, bilmeniz gerekiyor. İşte test nasıl yapılır vesaire. Bunları bilmeniz gerekiyor. Çünkü bir robot e, test yapmadan hani yani uygulamanız, yani yazdığınız e, yazılım test yapmazsanız yazılıma e, doğal olarak yani korkunç sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Korkunç derken illa bu bir şey parçalaması, bir şey yapması gerekmiyor. Robotunuz çalışmaz. Yani e, onu da e, robotu çalışmazsa elbette ki e, bir yere götürüp de insanlığa sunamazsınız. Bu da tabii para ve zaman kaybı olur sizin için. Öte yandan e, Linux bilgisi kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Linux olmazsa olmaz. Yani e, Linux şu durumda gerçekten yani Windows'ta ilerleme şansınız robotikte var tabii ki de ama az. O yüzden Linux bilmeniz lazım. Linux'tan korkmamanız lazım. Linux'u aslında kullananlar çok daha hoşuna gidecek. Ben öyle söyleyeyim. E, çünkü e, yazılım için çok daha uygun bir ortam oluşturuyor. Windows'a göre kat kat daha uygun ortam oluşturuyor. Avantajları, dezavantajları var ama e, genel olarak ben Linux'u açıkçası e, beğeniyorum. Bir diğer maddede arkadaşlar e, simülasyon araçları. E, şu anda bir sürü simülasyon e, araçları var. E, bunlardan en bilineni Gazebo.
Böyle şeylere alışık olmak bir avantaj. İlla yani mesela ben Gazebo ile çok çalışmıyorum. Çok da fazla Gazebo konusunda bilgim yok mesela. E, bu bana bir dezavantaj oluşturmuyor ama bazı arkadaşlar Gazebo ile çok çalışıyor. E, yani böyle simülasyon araçlarıyla ilgiliyseniz bunları da öğrenmek e, bir iş başvurusunda size e, avantaj katabilir arkadaşlar. E, bir diğer maddede arkadaşlar şu durumda Docker. Artık e, bunu belki bir önceki maddelerden birine de koyabilirdik ama e, Docker arkadaşlar olmazsa olmaz. Artık robotun e, her yerine e, konteynerlar olarak yüklüyorsunuz. Çünkü robotun bilgisayarını bir kere e, işte atıyorum Ubuntu yirmiyi yüklediniz. Bilgisayar, çünkü robotta genelde bir sürü e, bilgisayar oluyor. Ve bunların içine artık Docker'la e, programları bu şekilde atıyoruz ki e, şey olsun. Yani rahat rahat e, bir robotun bir programını bozmadan, o lokal sistemini bozmadan e, değişik versiyonları programın sürekli yükleyip çıkarabilelim. Çünkü robotta sürekli her şey değiştiriyor. Mesela bir robot atıyorum e, bilgisayarları tanıması gerekiyor atıyorum. Diğeri e, mikrofonları tanıması gerekiyor. Böyle şeyleri hemen kolaylıkla e, bir Docker konteyneri silip diğerini yükleyip işte olmadı çalışın, çalışmadı tekrardan vesaire. Yani Docker'ı biliyorsunuz, yani burada size artık şey yapmıyorum. E, Docker bilgisi bence e, olması gerekiyor arkadaşlar. Bir de şu e, biraz önce aslında bunu gerçek robotlar konusunda konuştuk ama arkadaşlar. E, bu alanda açık kaynak kodlu proje yapmanın önemi ve e, nasıl söyleyeyim, robotlarla çalışmanın önemi çok yüksek. Şimdi açık kaynak kodlu çalışmalar yaparsanız, ben birkaç kere iş başvurularında gördüm. E, gerçekten benim GitHub'ıma bakmışlardı daha öncesinden ve GitHub'la ilgili bazı sorular sordular. İşte şu projeyi neden yaptım, bu projeyi neden yaptım vesaire diye. E, veya da sadece aa ben senin GitHub'ına baktım dediler. Yani arkadaşlar artık e, girip insanlar artık mesela o sizin başvurduğunuz grubun başkanı girip sizi bir internette aratıyor biliyorsunuz. Orada da sizin GitHub'ınız çıkarsa ve çok yıldızlı, çok şey projeler olursa evet bu size bir avantaj sağlıyor. Fakat e, bu tek başına bir avantaj değil. E, neden? Çünkü siz kendinizi de e, satabiliyor olmanız lazım hani o tabirle. Nasıl? Siz eğer ki bakmadıysa ya diyeceksiniz işte GitHub'ımda şöyle şeyler var veya da Hugging Face'te şöyle şeyler yapıyorum, bakın space'lerim kaç şey aldı. Artık siz orada marketing yapacaksınız. Siz artık kendi reklamınızı yapacaksınız. Bunun dışında da ama şöyle bir şey var. Ben işte e, GitHub'ıma falan çok önem gösterdim. O zaman artık beni direkt alacaklar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle çoğu şirkette sizi o sınava sokuyorlar. E, yazılım sınavına ve o yazılım sınavında patlarsanız hiç şansınız yok. O yüzden arkadaşlar her zaman ama her zaman e, şey çalışmalısınız. Yani bu LeetCode vesaire gibi sitelerde böyle e, Mülakatlara girmeden çalışmalısınız ki sürekli çalışırsanız sizde bu fobi oluşmaz. Çünkü bazı arkadaşlarda fobi oluşabiliyor. İşte mesela e, sınav geliyor, atıyorum Facebook'a başvurmuş. Belli sınav geliyor yani. E, stres oluyor, çok çalışıyor, o da şey yapıyor. Halbuki sürekli sürekli çalışırsa e, sürekli e, nasıl onu bir alışkanlık edinir bu tarz problemleri. Çünkü hiç kimse sizin, aa, sizin çok iyi GitHub'ınız var, o zaman sizi mülakatlara sokmayalım diye bir şey yok, onu söyleyeyim. Dediğim gibi gerçek robotlarla çalışmak da avantaj ama yine dediğim gibi e, kendi marketinginizi kendiniz e, yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Öte yandan e, Avrupa'da işlere başvuruyorsanız, Türkiye üzerinde söyleyemiyorum bunu çünkü e, Türkiye'de ben çalışmadım. Şey çok önemli arkadaşlar, sosyal durumunuz çok önemli. İletişim beceri, becerileriniz çok önemli. Daha önceki bir videoda da söylemiştim. Ee, en büyük hobim işte çalışmak falan gibi saçma sapan laflar ederseniz e, sıkıntılı olabilir. Ben seven de olabilir, bilemiyorum ama e, benim hoşuma gitmez mesela. E, çünkü insanlar sizinle sadece orada çalışmıyorlar. Bir orada arkadaşlık kuruyorsunuz. E, aynı ortamı paylaşıyorsunuz. Sizinle sohbet edebilecekler mi? Sizinle bir şeyler yapabilecekler mi? Grup aktiviteleri oluyor, şirket aktiviteleri oluyor. Böyle şeylere ayak uydurabilecek misiniz? Biraz da bunlara da bakıyorlar arkadaşlar. Tabii burada kişiden kişiye e, değişebilir ama hobileriniz olması e, bence çok önemli. Özellikle spor yapıyor olmanız tabii ki de bir şey göstergesi. Sizin e, grup içinde e, organize olabildiğinizi ve gruba yeterli destek verebildiğinizin göstergesi arkadaşlar. Bunlar benim e, ve bunlar yanında artık hiç girmiyorum. Birazcık yapay zeka bilgisi olmasının ve ChatGPT bilgisi olmasının, yani prompt engineering bilgisi olmasında bin bir türlü avantaj var. Bir robotik mühendisi her türlü alanı sürekli taramalı. Her gün mesela her pazartesi sabahları ne yapıyorum ben? Gidiyorum makalelere bakıyorum. Şöyle bir Hugging Face Space'lere bakıyorum. Neler var? Ne yeni, yeni ne modeller var? Bunları bir not alıyorum. Bunları e, bir şekilde e, ChatGPT database'ime koyuyorum ki ileride e, bunları araştırınca hemen bulabileyim arkadaşlar. Lütfen lütfen böyle şeylere de e, sürekli bakın. Mesela The Robot Report var galiba, yanlış hatırlamıyorsam ismini. Oradan yeni robotlara bakıyorum vesaire. Böyle şeylere de sürekli bakmalısınız ama artık bunu geçiyorum. Bunları biliyorsunuz. En son maddede de arkadaşlar bir parça artık yapay zeka bilgisini ama temel olarak e, önemli. Mesela yapay zeka derken yani makine öğrenmesi, derin öğrenme hepsini içerecek şekilde söylüyorum. Temelleri e, bilmelisiniz. Gelip de e, işte tamam bir şeyi train edebiliyorsunuzdur, eğitebiliyorsunuzdur ama e, onun temelinde neler oluyor? Bir hata yapınca nasıl şey yapılıyor? İşte bir S V M nedir vesaire. E, benim mesela en çok sevdiğim e, yani sorulardan biri e, Support Vector Machine nedir? E, eğer ki adam bana derin öğrenme transformerlardan falan bahsediyorsa ama Support Vector Machine nedir bilmiyorsa benim için bu birazcık mesela şey oluyor. E, Kırmızı bayrak oluyor, öyle söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar lütfen temelleri de e, öğrenmeye çalışalım. E, genel olarak benim söyleyeceklerim bu kadar. Unuttuklarım varsa aşağı yorumlara bana yazın. Kendinize iyi bakın.